Veli olsun, nebi olsun, evliyadan olsun, enbiyadan olsun, insanlara keramet kapısı, peygamberlere mucize, evliyalara keramet kapısını açan anahtar Bismillahirrahmanirrahim. Kullanabilirse yol açılır. Kullanamadığı takdirde ne yapabilir? Ne de hiç olmazsa 100 kere Besmele-i Şerife çeken kimse fesat görmez. İçinde fesat, kesat olmaz. Hasetlinin hasedi de ona dokunmaz. Haset hem sahibini ezer, hem haset ettiği kimseyi helak eder. İyi değil, en kötü şeydir. Kimde haset varsa cennete girmez. Cennete girmez manası, o kötü ahlaktan temiz olmadan cennete giremez.